Şehirde çok para harcıyormuşum diye beni köye gönderdiler. İnanmıyorum ya. Bir hafta buradayım. Kızlar, dedem ata binmem için ısrar ediyor ama bu hayvanın kokusu inanılmaz kötü.
Dede,
Bunun kokusu benim parfümümle hiç uyuşmuyor. Binemem ben buna. Hadi şöyle sanatsal bir poz verelim. Kızlar, inanılmaz otantik bir deneyim. Bu inek tam bir diva ya. Hiç yardımcı olmuyor. Kızlar, bu köy kokusu inanılmaz. Resmen farmcore değil, bildiğin tezek kokuyor. İşte şimdi daha Chanel No 5 bir ortam oldu. Kızlar, bugün size köyde doğal yok gibi makyaj nasıl yapılır onu göstereceğim. Kızlar, inanılmaz bir şey oldu. Vahşi bir canavar peşime takıldı. Beni kovalıyor. Kızlar, şimdi köyün en otantik kafesini denemeye geldim. Bir tane kafeinsiz, yulaf sütlü, karamel şuruplu latte alabilir miyim?
Oha!
Of, dedem odun kırmamı istedi ya, resmen Survivor'dayım. Ay, elime kıymık battı, manikürüm mahvoldu. Kızlar, bu evi biraz modernize etmeye karar verdim. Dedemin ruhu bile duymaz.
Kızım, ne yaptın o kapıya?
Kızlar, resmen sanayi devrimi öncesine döndük ya. Tırnaklarım mahvoldu. Kızlar, köyün en yakışıklısıyla otantik bir traktör turuna çıkıyorum. Ay inanmıyorum, her yerim toz oldu. Emniyet kemeri de yok bunda. Kızlar, dedemden bana bir sürpriz paket geldi. Şimdi unboxing yapıyoruz. Kızlar, inanamıyorum ya. Resmen hijyen sıfır. Bu yumurtaları story'e bile koyamam. Kızlar, veda zamanı geldi. Gördüğünüz gibi bütün köy benim için ağlıyor. Beni ne kadar sevdiklerini belli ediyorlar.